Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir videoda tüm efektleri kullanırsak ne olur? Ona bakacağım. Şimdi öncelikle şeyimize giriyoruz. Video uygulamamıza giriyoruz. Hadi bakalım. Şimdi burada en son çektiğim şu video var. Bunlar ne? Ha, şu bir iki şu ikisini çekememiştim. Şimdi şuradan kaleme girelim. Tüm efektleri kullanacağım burada. Bunda. Yani bu videoyu az önce çektim. Şimdi şey kullanalım. Filtre. Her karesi için bir filtre. Tüm filtreleri kullanalım. Tüm filtreleri deneyecek. Evet. Evet. Şöyle bu ne? Şunu yüz yapalım. Evet. İlk karesi. Evet. Birinci saniye. Buraya çıkartma koyalım. Sonra şöyle. Şöyle bir sürü. Şöyle bu videoyu bu arada yollayacağım. Az sonra. Bu videoyu çekiyorum ya. İşte. Şöyle buraya da böyle yani şöyle koyalım. Şöyle. Heh. Bir tane de koyalım. Şöyle. Heh. Şimdi burası da bitti. Şimdi bu kare. Bu kareye ne yapsak? Ee, müzik. Müzik. Müzik çalışmıyor. Metin o zaman. Tablet donmuş. Evet ya. Kullanacağım. Bir videoda tüm filtreler. Dur bekleyelim. Rekord çalışmıyor. Hadi çalış. Çalış çalış çalış. Hadi lütfen. Bu videoya ihtiyacım var. Please, hadi please, hadi please, hadi please. Ee, şimdi benim bu videoyu kapatmam lazım olacak. Ondan dolayı kapat demiyorum. Ve şu an siz bunu görüyor musunuz, duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Ee, dara da Darat darat darat. Bekliyorum gündüz gece, bekliyorum gündüz gece. Dışarıda çalışma yok. Çok güzel bu hayat. Bu hayat. Ee, arkadaşlar bu arada heh, tamam. Parçalar. Tam çekiyor mu? Çekiyor musun? Ölmüşüm. Hayır, hayır. Müzik olmayacakmış. Şöyle ileri gitsem hep mi bu? Heh. Tamam, o üç oradan. Şuraya da yok. Üçüncü saniye. Yedinci saniye ise şu yapalım. Ee, nelerimiz var? Onar. Arka plan. Hız. <laughs> Güzel oldu. Yani hacim. Tamam. Kopyala. Döndür. Döndür. Bu arada siz bu videoyu nasıl izleyeceksiniz ya? Ön kesim. Ay, videoyu. Evet, şöyle kesim mi yapsak? Böl. Yok, bölük de atmayalım. Ne yapsak? Kırp. Hop. Bak TikTok gibi. Bak hepsini. Instagram şeyi. Instagram'ın biraz daha küçük. TikTok kesimi. YouTube. Ee, ne diyor? beşe dört. üçe dört. dörde üç. iki üç. YouTube kesimi atalım. YouTube kesimi. Tamam, YouTube kesimi attık. Evet, siz bu videoyu izleyeceksiniz. Hem de bugün. Evet. Evet. Şimdi. Şimdi, şimdi, şimdi. Ne yapacağız?
Şimdi biz bunu hem YouTube gibi kestik. Başka yapabileceğim bir şey var mı? Ee, arka plan. Dur bak. Arka planı mavi severim. Ha şöyle. Şöyle benim kapşonlumun rengi olsun. Heh. Bir sürü renk var. Bu iyi. Tamam. Evet, burayı da hallettik. Dur. Dur dur. En sevdiğim renk olmasın. Aa bak şunlar çok iyi bak. Böyle bazı videolarda şey var ya, onu böyle yapıyorlar. Herkes kesin bu programı kullanıyor herkes. Hı. Artıdan şu bulanıklık verebiliyoruz mu? Yok. Sadece bunlardan. Şöyle o bunlar çok iyi. Evet. Şöyle. Evet. Çok iyi. X-Record yazıyor altta da. Recorder. Evet, kullandığım program X-Recorder. Metin ekle. E Abone ol. Ol. Masan cırma la cırmalarım. Abone ol, olmazsan cırmalarım. Evet, metin de ekledik. Abone bak. Şöyle geliyor, tamam mı? Geliyor, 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 geliyor. Abone ol. Olmazsan cırmalarım. <laughs> Sonra bunlar yok değil. Göklerde kanat gibi. Kanat değil lan. Böl. Bölemiyor mu? Ee, silme, kopyala. Tekrarla. Tekrarla, tekrarla, tekrarla. Tekrarla bir daha bak. Böyle buradan videonun sonuna kadar şöyle tekrarla. Şöyle tekrarla atabiliyor mu? Bak bak video bitiyor. Bak video bitiyor daha. <laughs> Bu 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 bu. Sonsuza kadar gidiyor lan. Ama ben gidemiyorum. Evet şimdi Evet, kaç tane kullanmışım lan. Evet, böyle. Şimdi siz şimdi önce bu videoyu atacağım. Sonra bir diğerini atacağım. Evet bak. Buradan başlıyor, tamam mı? Böyle geliyor bak, ters izliyorsunuz. Sonra şuradan birden bunlar çıkıyor. Şaşırıyorsunuz. Şöyle gidiyor gidiyor gidiyor. Biraz hızlı tabii, dur.
Ama tüm şeyleri kullanmak için çekiyorum. Öncelikle efektler kullanacağım bu videoda. Ve bunun için önce bu videoyu çekmem lazım. Ben bu videoda şöyle bir şey yapayım. Falan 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 falan. Oyun dondu. Tablet dondu. Bir şeyler oldu. Oyun dondu. on beş kere oldu. Buraya bakalım. Şöyle bir. Evet yani şu an bunu şey için yapıyorum. Burada arkada televizyon açık. Ben şey yapacağım için. Evet, yani burada kısa bir video. Ve böyle evet, kedicik. Ben kadar kadar kedicik oldu. Hmm, saklımızı. Abi için alayım ben. Bu. Bu. Yani şimdi bu videoyu efektleri kullanmak için çekiyorum. Şu anlık görüşürüz. Bay bay.
Çok güzel olmuş. Çok güzel. Çok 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 güzel. Şimdi bundan da şey yap. Kaydet. Ee, kaydet. Ben şey yaparım. Dur, kaydediliyor. Evet. Ee, önce bu videoyu izleyeceksiniz. Sonra işte ben kaydedilince size haber veririm. Evet. Şimdi yeniden şey yaptım. Home. Eve gidelim. Ee, reklamı da atlayalım. Şimdi. Evet bak. Edit et. kırk. Şimdi yukarıdaki. Evet, yukarıdaki. Şimdi ben bunu paylaşacağım. Ama şey olacak. Öncelikle şey yapacağım. Bu videoyu paylaşacağım, ardından da buna. Tamam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmasanız mıcıralarım. Bakın abonemizi size göstereyim. Bura benim kanalım. Şimdi o iki, şimdi bu iki videoyu da şey yapacağım. Ve bakın. İzlenme oranımız üç. Yani bunu biraz daha arttırabilir miyiz? Arttırabiliriz de izlenmeyi. Şey, abone sayısı, yani abone yok ki. Like yok.
Yani abone yok. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.